Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde öz yineleme, yani kendi kendini çağıran fonksiyonlardan, öz yinelemeli fonksiyonlardan, metotlardan bahsedeceğiz ve bir örnek yapacağız. Örneğimiz faktöriyel örneği olacak. Faktöriyeli normal yollardan döngüyle yapacağız. Daha sonra da döngü kullanmadan, yani kendi kendini çağıran bir fonksiyon olarak, metot olarak faktöriyel alma işlemini gerçekleştireceğiz. Bir class oluşturalım. Java dosyamızı oluşturalım. İsmi ne olsun Java class'ımızın? Faktöriyel olsun ismi. Finish diyelim. Evet, şimdi public static void main biliyorsunuz ana programımız. Ana program dışında bir faktöriyel alma fonksiyonu oluşturalım. Int tipinde faktöriyel diyelim. Fact diyelim sadece kısaca. Bir de parametre alsın. Int n tipinde bir parametre alsın. Evet. Şöyle çalıştıralım. Ana programda faktöriyel metodumuzun gövdesi bu. Ana programda ne yaptıralım? Direkt buraya yazalım. Int f eşittir 1. Birden başlasın. For int for f eşittir birden kaçtan? N'den başlayalım. Gerisin geriye başlayalım. Evet. N'den i diyelim hatta. I eşittir n'den başlasın. Kaça kadar gelsin? N'den 1'e kadar. I büyük eşit 1 olana kadar i'yi azaltalım. I azalsın. Ve her seferinde i ile f'yi çarpalım. F eşittir f çarpı i olsun. Yığmalı çarpma işlemi olsun. Ve yani neyle çarpmış olacağız? N ile, n-1 ile, n eksi ile böyle gidecek. Yani ve bu f değerinde toplanmış olacak bu durum. Biz daha sonra ne yapacağız? Bunu geri döndüreceğiz. Return f değerini geri döndüreceğiz. Faktöriyel alan kısım bu aslında. Ana programdan programımızı çalıştıralım. Direkt system out print diyelim. Print. Tabi bir sayı girelim. Ne sayısı girmiş olalım? Scanner tara eşittir new scanner'dan klavyeden bir sayı girmiş olalım. Gireceğiz şimdi. System in diyelim.
Tabii scanner metodunun altı kırmızı olduğu için bunu import scanner yapalım. Evet. System out print l'ni diyelim. Faktöriyelde alınacak sayı. Faktöriyeli alınacak sayı diyelim. Yani alabiliriz. Alacağımız sayıyı ne de tutalım biz? Int a olsun. A eşittir tara nokta next int, int tipinde olacak. Evet. Ve bunun şimdi ekrana yazdıralım. System out print faktöriyel print önce bir alt satıra insin. Slash n bir alt satıra in. Daha sonra şunu yap. Sayımız ne olsun mesela? A dedik. A faktöriyel şeklinde yazdıralım. Format bir yerde olsun. Faktöriyel eşittir. Fonksiyonu çağıralım. Yani fact isimli bir fonksiyonumuzu A değerini alarak gitsin, döndürsün, sonucu buraya yazsın. Evet. Hatalarımıza bir bakalım. Şurada int değerini koymamız lazımmış. Tamam. Burada ne ki hatamız neymiş? Fact isimli fonksiyonu çağırdık. Statik olması lazım fonksiyonun doğrudan çalışabilmesi için. Fonksiyonu statik hale getirelim. Static int fact şeklinde olsun. Evet. Şurası ana programımız. Ana program. Burası faktöriyel alan program. Faktöriyel alma metodu daha doğrusu. Öyle diyelim. Şimdi çalıştırdığımızda klavyeden faktöriyel alacak sayı 5 dediğimizde 5 faktöriyel 120 diye alıyor. Şimdi bu bir aslında faktöriyel alma döngüsel, yani bir for döngüsüyle yaptığımız bir döngüsel metot. Faktöriyel almayı döngüsel metotla yaptık. Ama biz burada öz yinelemeli fonksiyonla bu işi çözmek istiyoruz. Ne yapacağız? Döngüden kurtaracağız. O zaman diyeceğiz ki eğer diyeceğiz. Şöyle şurayı sileyim. Eğer n değeri, gelen n değeri küçük eşit 1 ise return n, n'yi geri döndür. Değilse else, hatta şunu da silelim. Else ne yap? Değilse return, hatta Return n çarpı fact n eksi 1. Bir eksiyle çarp. Yani hesaplayarak çarpıyoruz. Bakalım çarptığımızda faktöriyel alınacak sayı 5. 5 faktöriyel 120 bakın. Aynı sonucu yine ne yaptık? Elde ettik. İşte 3 faktöriyel 3 çarpı 2 çarpı 1 6. Değil mi? Burada amaç ne? Bakın fonksiyon kendi kendini çağırdı. Fonksiyon kendi kendini çağırdı ve biz bu döngüden kurtulmuş olduk. Evet, bu kadar.